yüzde yüz haber başlıyor. Türkiye'de temaslarda bulunan Burkina Faso Dışişleri Bakanı Djibril Yipene Basoli, Davutoğlu'yla yaptığı basın toplantısı sırasında bayıldı. Başbakan Yardımcısı Ali Babacan, erken emeklilik yok, emeklilik yaşının düşürülmesiyle ilgili bir çalışmanın doğru olmayacağını düşünüyorum dedi. Greenpeace üyeleri Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı önünde eylem yaptı. Pilav tezgahıyla pirinç pilavı dağıtmak isteyen eylemcilere polis ve güvenlik görevlileri müdahale etti. Irak Merkezi Hükümeti Türkiye'den çekilen P K K'ların Irak topraklarına girmesine karşı olduklarını açıkladı. Türk Hava Yolları Genel Müdürü Temel Kotil, alt seviyedeki yöneticilerin kendilerine sormadan kırmızı ruj yasağı kararı aldığını ancak bunun uygulanmayacağını söyledi. Vatikan'da bir konuşma yapan Papa Francis, rahibelere kız kurusu gibi davranmamalarını tembihledi. Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi geleneksel İnek Bayramı'nı coşkuyla kutladı. Mülkiye İmamı okuduğu bayram duasıyla hem iktidarı topa tuttu hem de öğrencilerin sorunlarını dile getirdi. Bir araştırma ekibi kan akışına oksijen enjekte edilmesini sağlayan bir mikro parçacık geliştirdi. Bu keşifle solunum yapmadan oksijen alabilmek mümkün olacak. Türkiye'de de büyük beğeniyle izlenen Yalan Rüzgarı adlı dizide Catherine Chancellor karakterini canlandıran Jane Cooper hayatını kaybetti. Cambridge Üniversitesi'nden uzmanlar akıllı telefon verileriyle kullanıcının ruh halini ölçmeye ve mutluluk oranını belirlemeye çalışan bir uygulama geliştirdi. yüzde yüz haber sona erdi.